Ve geçtik 2 tane çıkmış soru. 2019-2018. Aşağıda üzerlerinde 6, 8, 10 ve 12 yazan 4 kart gösterilmiştir. 6, 8, 10, 12. Bu kartları gören Yiğit, kartlardan rastgele ikisini seçip üzerlerinde yazan sayıları toplayacak olsam, toplayacak olma, topla. Hemen toplayalım biz. Mesela 6 ile 8'i topladım. Bütün ihtimalleri yazacağım. 14. 6 ile 10'u topladım. 16. 6 ile 12'yi topladım. 18. 8 ile 10'u topladım. Sırayla hepsini topluyorum. 18. 8 ile 12'yi topladım. 20 ve 10 ile 12'yi topladım. 22. Arkadaşlar her rastgele ikisini seçip toplasan gördüğünüz gibi bu 6 tane ihtimalden birisini bulursun. Ne yap diyor? Böyle toplayacak olsam kendi yaşımı bulma olasılığım 1 bölü 3 diyor. Şimdi burada hangi yaşın olasılığı 1 bölü 3 desem kabak gibi görünüyor zaten. O da 18. Niye 18 hocam? Çünkü toplam 6 tane var. 18'den 2 tane var. 2 bölü 6'nın da 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. O yüzden 18. Yiğit'in yaşı kaçtır? Tabii ki 18'dir. Geçtik 2018 sorusu. Bir düzgün dört yüzlü. Düzgün dört yüzlü dediğimiz arkadaşlar 4 tane eşkenar üçgenin birbirine yapıştırılmasıyla oluşan piramit diyelim biz buna kısaca. Evet, bir düzgün dört yüzlünün K ve L köşelerinden birer karınca bulunmaktaymış K ve L'de. Bu karıncalardan her biri bulundukları köşelerden çıkan ayrıtlardan yani kenarlardan birini rastgele seçip bu ayrıtlar boyunca yürümeye başlıyor. Ayrıtın diğer köşesine ulaştığında ise duruyor. Karıncaların karşılaşma olasılığı nedir diyor. Şimdi K'dan yola çıkan bir karınca. 1, 2, 3. 3 tane ihtimali var. Eğer 1 bölü 3 ihtimalle A noktası diyelim. A noktasına doğru gidiyorsa ve buradan çıkan karınca o da 1 bölü 3. Bu da 1 bölü 3 ihtimalle A noktasına gidiyorsa bunlar karşılaşırlar. Veya şuna da B noktası diyelim. K'dan çıkan 1, 2, 3. 3 taneden 1 bölü 3 ihtimalle B'ye doğru giderse ve L'den çıkan da 1 bölü 3 ihtimalle B'ye giderse yine karşılaşırlar. Veya K'dan yola çıkan 1 bölü 3 ihtimalle bu tarafa gelirse Ve L'den de yola çıkan 1 bölü 3 ihtimalle bu tarafa giderse yine karşılaşırlar. O zaman 1 bölü 9, 1 bölü 9, 1 bölü 9 topla 3 bölü 9 yani 1 bölü 3'tür diyebiliriz. Evet, geldik bu sorumuza. Bir elektronik tartı her ölçümde üzerine konulan ağırlığı %40 olasılıkla %40 olasılıkla gerçek ağırlığından 2 kilogram fazla tartıyormuş. Artı 2 diyelim. %10 olasılıkla %10 olasılıkla gerçek ağırlığından 2 kilogram az, yani eksi 2 diyelim. %50 olasılıkla da doğru tartmaktadır. Yani tam, ona da 0 diyebilirsiniz veya tam diyebilirsiniz. Gerçek ağırlığı 85 olan İbrahim'le gerçek ağırlığı 83 olan Veli bu tartıda birer defa tartılacaktır. Buna göre ölçüm sonunda İbrahim ile Veli'nin ağırlıklarının aynı olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar 85 ile 83'ü ben nasıl aynı yaparım? Ona geçmeden önce %40 ne demek? 40 bölü 100 yani 20 ile sadeleştirirsem 2 bölü 5 demek. Şu daha sade, bunu kullanacağım. %10 da 10 bölü 100 yani sadeleştirirsem 1 bölü 10. %50 de 50 bölü 100'den 1 bölü 2. Şimdi olasılığı yazıyorum. İbrahim 1 bölü 10 ihtimal ile 2 kilogram eksik tartılırsa 83 olur. Veli de tam olarak tartılırsa 83, o zaman ağırlıkları aynı olur. Veli'nin de tam tartılma olasılığı 1 bölü 2. Böyle olabilir. Veya İbrahim tam tartılır da 1 bölü 2. Ve Veli de %40 yani 2 bölü 5 ihtimalle 2 kilogram fazla tartılırsa 85 olur. Yine aynı olur arkadaşlar. Ya İbrahim 2 kilogram eksik tartılacak, Veli tam tartılacak ya da İbrahim Veli 2 kilogram fazla tartılacak, İbrahim tam tartılacak. İkisinden biri, başka da şansı yok. Şurayı hesaplıyorum. 1 bölü 20. Burası şunlar gitti. 1 bölü 5. Hemen payda eşitleyip topluyorum. Şunu 4 ile, şunu 1 ile. 4 buradan geliyor. 1 de buradan geliyor. O da 5 bölü 20. Yani sadeleştir. 1 bölü 4'tür diyebiliriz. Güzel bir yeni nesil tyt sorusu olabilir. Aynı şekilde kpss için, ALES için, dgs için de güzel bir soru diyebiliriz. Evet, geldik yine iki tane çıkmış sorumuza. 2017. Pelin'in hesap makinesi 3 tuşuna her basıldığında bunu 1 bölü 6 olasılıkla 3, yani doğru. 3'e basıyorsun 3 oluyor. Doğru yapıyor. 1 bölü 3 olasılıkla 4, 1 bölü 2 olasılıkla 6 olarak algılıyormuş. Pelin sadece 3 numaralı tuşu bozuk olan bu hesap makinesiyle sadece 3 bozuk. Bu işlemi yapacakmış. Pelin'in bu işleminin sonucunu 22 bulma olasılığı kaçtır? Şimdi şunları hesaplarım da önce arkadaşlar şu işlemi ben doğru yanlış bir şekilde nasıl 22 bulurum ona bir bakalım. 23'ten 1 çıkartabilirim. Buranın 1 olabilmesi için 12'yi 12'ye bölmem lazım. Öyle bir ihtimal yok. Bu gitti. Peki şu 3'ü yanlışlıkla birinci ihtimal. 3'ü yanlışlıkla 6 yaparsam 26. 22 bulmam için de şuranın 3 olması lazım. Yani 12 bölü 4 olması lazım, pardon. 12 bölü 3 yaparsam. 12 bölü 3 4, 26. Böyle yaparsam sonuç 22 çıkıyor. Peki başka nasıl olabilir dersem, şurasını 24 yazarsam eksi şurasını da 12, 3 yerine yanlışlıkla 6 yaparsam 12 bölü 6 2, 24'ten çıkartırım 22. İki ihtimalim var. İkisini de hesaplıyorum. Böyle veya böyle. Şimdi bunun hesabını yapalım. 2'de zaten sıkıntı yok. Bakın 6 diyor. Siz 3'e basıyorsunuz. 6 çıkıyor. Nasıl çıkıyor? 1 bölü 2 ihtimalle. 1 bölü 2 ihtimalle bunu yanlış yaptım. Ve 1'de sıkıntı yok. 2'de sıkıntı yok. 3'ü doğru yapma ihtimali 1 bölü 6. 1 bölü 6 ihtimalle de burası 3 çıkar. Yani 1 bölü 12 ihtimalle buranın sonucunu aynen böyle yapıp 22 bulabilirim.
Peki buraya geldim. 2, 2 sıkıntı yok. Peki ben 3'ü nasıl 4 yaparım? Ben bunun 4 olabilme ihtimalinin 1 bölü 3 olduğunu biliyorum. Burayı yaptık. Sonra geldim 12, 12. Sonra da 3'ü 6 yapacakmışım. 6 olma ihtimali de 1 bölü 2'dir dedik. Bunu da yazdık. Burası da 1 bölü 6. İkisini de toplarsam şunu payda eşitleyelim. 2 ile çarpıyorum. 2 bölü 12, 1 bölü 12 toplam 3 bölü 12. Yani 1 bölü 4'tür diyebiliriz. Evet, 2017'de çıkmış çok güzel bir soru. 2019 ayt sorusu. Ege'nin çantasında boyutları aynı olan kimlik kartı, öğrenci kartı, yemek kartı ve otobüs kartı 4 tane kart bulunmakta. Ege otobüs kartını bulmak için çantasından rastgele bir kart çıkartıyor. Yanlış kartı çıkartmışsa onu elinde tutarak çantasından rastgele bir kart daha çıkartıyor ve otobüs kartını bulana kadar bu şekilde devam ediyor. Ege'nin otobüs kartını 3. denemede bulma olasılığı nedir diyor. Şimdi arkadaşlar 3. denemede bulması için yazıyorum. 4 tane kart var. Hemen gösterelim. Bunlardan bir tanesi doğru, 3 tanesi yanlıştır, değil mi? O zaman 3. denemede bulması için birincisinde kesinlikle yanlış olan 3 karttan birisini seçmesi lazım. O da 3, toplam ihtimal 4 kart var. 4, 3 bölü 4. Birincisi yanlış, o gitti. Mesela şu gitsin. Sonra 2 tane yanlış, bir tane doğru kaldı. İkinci denememde de dikkat ederseniz yanlışlar 2 tane, 2, tamamı da 3 tane, 3 dedik. Bir tane daha yanlış gitti. Sonra bir yanlış bir doğru kaldı. Ve üçüncü denememde doğruyu bulma ihtimalim 1 bölü 2'dir diyebiliriz. Şurada 2'ler gitti. Şurada 3'ler gitti. Bu da 1 bölü 4'tür diyebiliriz. Bu da 2019 ayt sorusu. Geldik 2017. A kümesi vermiş, B kümesi vermiş. A kartezyen çarpım B kümesinden alınan herhangi bir AB sıralı ikilisi elemanı. Şimdi basit bir kümelerin içindeki kartezyen çarpım bilgisi. Arkadaşlar A çarpı B yani kartezyen çarpımın eleman sayısını bulurken hatırlarsınız A'nın eleman sayısı ile B'nin eleman sayısını çarpıyorduk. Bu da toplam 12 tane. Bu kartezyen çarpımın 12 tane elemanı olduğunu biliyoruz. Bu tüm durumlar. İstenen ne? Toplamın diyor. Yani A ile B'nin toplamının 0 olma ihtimali. Toplam nasıl 0 olur? Dikkat edin. 1'e eksi 1 olursa. 1'e eksi 1. Sonra 2'ye eksi 2 olursa başka da 0 yapacak bir şey yok. Yani 2 durum var. Bunu da 2 istenen diye yukarıya yazdım. Bu da sadeleştirirsem 1 bölü 6'dır diyebiliriz. Bu da 2017 sorusuymuş. Evet, geldik bu sorularımıza. Süleyman ile Sani tavla oynuyorlar. Süleyman'ın yenme olasılığı 2 bölü 3'tür. Bu iki kişi 4 kez tavla oynuyorlar. Süleyman'ın 3 kez yenme olasılığı kaçtır diyor. Dikkat edin, Süleyman'ın yenme olasılığı 2 bölü 3'müş. O zaman Sani'ninki de 1 bölü 3'müş. Görünüşe göre Süleyman daha güzel tavla oynuyor. Evet. Toplamda da 4 kez oynamışlar. Süleyman 3 kez yenecekmiş. Peki şöyle söyleyelim. Gerçi ikisi de S ama karışmasın diye X ve Y diyelim. X Süleyman yendi. X Süleyman yendi. X Süleyman yendi. Bir de Sami yensin. 3'ten bir tanesi saniye. Sonra 4 tanesi tabi yer değiştirecek. Sani'nin 4. oyunu aldığı kesin değil. Ben Süleyman için 2 bölü 3 demiştim. Yendi. 2 bölü 3 demiştim. Yendi. 2 bölü 3 demiştim. Yendi. Bir tanesi de Sani yendi. Ama bunlar yer değişecek demiştik. Dikkat ederseniz aynı elemanlar, tekrarlı permütasyon. Bu da 4 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Peki bunu da açarsak 2 çarpı 2 çarpı 2 8. 4 faktöriyel 24. Burada da 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 81. Bu da 3 faktöriyel 6'dır diyebiliriz. Şunu da sadeleştirdim. 4 8 kere 4 de 32 bölü 81 diyebilirsiniz. Geçtim bu soruya. Bir zarın bir yüzü sarı, iki yüzü kırmızı, 3 tane yüzü de mavi imiş. Bu zar 3 defa atıldığında bir kez sarı, bir kez sarı gelecekmiş. Bir kez kırmızı, bir kez de mavi. Dikkat edin arkadaşlar. Birinci kez sarı, ikinci kez kırmızı, üçüncü kez de mavi demiyor. Sadece bir kez. Ama hangi kezlerde hangi renkler var bilmiyorum. Yani yine yer değiştireceğim.
Önce olasılığı yazalım. Toplam 6 taneydi. Attınız. Sarı gelme ihtimali, sarı kaç tane? 1 tane. Yani 1 bölü 6. Ve ikinci kırmızı gelme ihtimali 2 tane var. 2 bölü 6 ve mavi gelme ihtimali 3 bölü 6. Dedik ki bunlar yer değiştirecek. 3 tane farklı eleman zaten. Yer değiştir. O da 3 faktöriyel. Peki. 3 faktöriyel 6. Bunlar gitti. Şurada 2 kere 3 6 bunu götürdü. Geriye sadece 1 bölü 6 kaldı deriz. Geldik bu sorularımıza. Hilesiz bir madeni para düz bir zemine 4 defa atılıyor. Her atışta bir önceki ile farklı gelme olasılığı kaçtır? Hocam biz bundan daha önce benzer bir soru çözdük mü? Evet çözdük. Şöyle yaptık. Bunu birinci yol deyip yine çözüyorum. Her atışta bir öncekiyle farklı gelecekse nasıl olabilir? Tura, yazı, tura, yazı olabilir. Veya yazı, tura, yazı, tura olabilir. Böyle çözebilirim. Bu birinci yöntemim. Daha önce de böyle çözdüm. Hemen hesaplayalım. Hepsi 1 bölü 2 olduğuna göre 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 16. Uzatmayalım. Şu da 1 bölü 2, 1 bölü 2, 1 bölü 2. Yani 1 bölü 16. 1 bölü 16, 1 bölü 16, 2 bölü 16 yani 1 bölü 8 diyebilirsiniz. Arkadaşlar soruyu yine böyle çözebilirsiniz. Sıkıntı yok. Ama bir sonraki soruya geçtiğimizde bazen işler birazcık karışıyor. O yüzden ben size ikinci yöntemi de göstereyim. Şimdi diyor ki hilesiz bir madeni para düz bir zemine 4 defa atılıyor. Arkadaşlar atıyorum. Birinci defa attım. Dikkat edin, daha birinci defa attım. Yazı mı geldi, tura mı geldi? Aynı mı geldi, farklı mı geldi? Belli mi? Nereden bileyim ben aynı mı geldi, farklı mı geldi? Daha bir kere attım değil mi? Yani birinci atışımda her şey olabilir. Aynı da gelebilir, farklı da gelebilir, bir şey diyemezsin. İkinci atıştan sonra söyleyebilirsin. Şimdi ikinci atışta bir öncekiyle farklı gelme olasılığı nedir? Bu yazı geldiyse bu tura gelir. Bu tura geldiyse bu yazı olur. Yani farklı gelme olasılığı 1 bölü 2. Aynı şekilde bu da 1 bölü 2. Aynı şekilde bu da 1 bölü 2. Hep bir öncekiyle farklı gelecek. Yani 1 bölü 8. Direkt olarak böyle de hesaplayabilirsiniz. Aynı çözüm yöntemini burada kullanıyorum. Yaşları farklı 3 kardeşin haftanın farklı günlerinde doğmuş olma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi yaşları farklı. Söylüyorum.
Sadece birinci kardeş doğdu. Dünyada bir tane çocuk var. Aynı günde mi doğdu, farklı günde mi doğdu? Nereden bilelim hocam? Daha bir tane çocuk var. Doğru mu? Evet. O yüzden birinci çocuk için her şey olabilir. Aynı ya da farklı her şey olabilir. Bir şey diyemezsiniz o yüzden. Şimdi ikinci çocuğa dikkat edelim. İkinci çocuk haftanın farklı gününde doğmuş olmasını istiyor. Haftada 7 gün var. Bu günlerden bir tanesinde doğdu. Geriye 6 tane gün kaldı. Yani 6 bölü 7 ihtimalle bu farklı günde doğacak. Üçüncü çocukta geriye 5 kaldı. 5 bölü 7 ihtimalle diyebilirsiniz. Yani 30 bölü 49 diyebilirsiniz. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Böyle de çözebilirsiniz. Böyle de çözebilirsiniz. İkisi de yöntem. Ben bazen bu yöntemi, ikinci yolu daha kısa buluyorum. Bunu da öğrenmiş olduk. Geldik bu sorularımıza. Şekildeki gibi üçgensel bir yola B köşesinden giren farenin, buradan fare giriyor, A çıkışına konulan peynire ulaşma olasılığı kaçtır diyor. Şimdi buradan girdiniz. Dikkat edin. Yol ayrılıyor. 1, 2. Eğer ben iki tane yol 1 bölü 2 ihtimalle 1 bölü 2 ihtimalle yukarıya doğru çıksam, çıktım, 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 çıktım. Bakın burada yine yol ayrıldı. Ya çıkıştan çıkacaksın, peynire gideceksin ya da dönüp aşağıdan devam edeceksin. İki ihtimal. İki ihtimalden birisi, yani 1 bölü 2 ihtimalle yukarıya çıkarsan peyniri alırsın. Ya böyle veya şöyle. İki tane yol vardı. 1 bölü 2 ihtimalle bu yola girersen 1 bölü 2 ihtimal çarpı ve buraya geldin. Peynire gitmek için yukarıya dönmek zorundasın. Buraya gitmeyeceksin. Yani iki yol. İki yoldan birisi 1 bölü 2 yukarıya dönersen, hadi döndük diyelim. Gittim gittim. 1 bölü 2 ihtimalle de aşağı değil de peynire doğru gideceksin ve peynire ulaşacaksın. Ya böyledir ya da böyledir. Burası 1 bölü 4. Burası 1 bölü 8. Şunu 2 ile genişletiyorum. 2 burada, 1 de burada. Şurada paydası 1. 3. Yani 3 bölü 8 diyebiliriz. Geldik bu sorumuza. Yandaki 7 nokta eş karelerin köşeleri üzerinde bulunmaktaymış. Bu 7 noktadan rastgele seçilen 3 nokta. Arkadaşlar 7 noktadan rastgele 3 nokta seçecekmişim. Bu bütün ihtimaller seçtim. Seçmede kombinasyondu. Peki istenen ne? Seçilen 3 noktanın üçgen oluşturma olasılığı. Arkadaşlar üçgen oluşturma olasılığını kombinasyonda yapmıştık. Hemen yapıyorum. Neydi? Bir kere daha söyleyelim. Noktalarla üçgen oluşturulurken tüm üçlülerin içinden sadece aynı doğru üzerinde olan ya da olabilecek olan doğruları, noktaları çıkartacaksın. Peki bakıyorum. 1, 3 tane nokta var. 2, 3 tane nokta var. 3, 3 tane nokta var. Yani 3 tane aynı doğru üzerinde 3 nokta var. Yani 3'ün üçlüsünü alamazsınız. Bu 3'ün üçlüsünü de alamam. Bu 3'ün üçlüsünü de alamam. Bu 3'ün üçlüsünü de alamam. 3 tane. Peki bunu da hesaplayalım. İşlemleri yine uzatmıyorum. 7'nin üçlüsü 35. 3'ün üçlüsü 1 çarpı 3 3. 7'nin üçlüsü de 35. Yani 32 bölü 35 diyebiliriz.